Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkmenler, Irak hükümetinin Kerkük ve diğer tartışmalı bölgelerin statüsüyle ilgili olan Irak Anayasa'nın 140. maddesinin gündeme gelmesine ve uygulanmasına ilişkin toplantılara davet edilmemelerine tepki gösterdi. Açıklamada, siyasi ittifak ve kararların alındığı toplantılarda Türkmenlere yer verilmemesinin siyasi bir ayıp olarak nitelendirildi. Irak Meclisi Türkmen Grubu Başkanı Erşat Salihi, Kerkük'ün İKB'ye bağlanmasını hedefleyen 140. maddenin yürürlüğe girmesini Irak'ta milli ortaklığa bir darbe olarak niteledi. Salihi, Kerkük'ün ve milli kimliğinin Türkiye gündeminde olmasının da Irak'taki Türkmenler için büyük önem taşıdığını ifade etti. Irak Türkmen Cephesi ve Türkmen siyasi partiler konuyla ilgili ortak yazılı açıklama yayımladı. Açıklamada, başta Kerkük olmak üzere tartışmalı bölgelerin statüsü ile ilgili Türkmenlerin katılmadıkları toplantılar ve alınacak kararların reddedildiği belirtildi. Özellikle Kerkük'ün geleceği, statüsü ve yönetimiyle ilgili Türkmenlerin söz sahibi olmadıkları kararların eksik kalacağı aktarılan açıklamada, Kerkük ve diğer tartışmalı bölgelerin statüsüyle ilgili Irak Anayasa'nın 140. maddesinin gündeme gelmesinin de hayretle karşılandığı ifade edildi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.